Bir kez bile, bir kez bile bireysel başvuruda bir kanunu genel kurula götürüp iptal ettirmedi. Bunun tarihsel gerekçesini iyi kötü biliyoruz. Ben çok zamandır götürülebileceği kanaatinde olanlardanım. O da ayrı mesele ama Anayasa Mahkemesi götürmüyor. Gerekçesi de şu: mecliste kanun e, oylanırken o zaman A K P'li milletvekilleri Refah Partisi vakasıyla karşılaşırız diye, biliyorsunuz Refah Partisi siyasi parti kapatma davasında önce kanunu iptal edip ardından siyasi parti kapatmıştı. Biz bu yetkiyi Anayasa Mahkemesi'ne vermeyelim. Yani bireysel başvuruda önce götürüp iptal ettirip uygulamasını diye o hükmü çıkardılar. Anayasa Mahkemesi de bir kez bile bunu e, uygulamadı. Şimdi bu bir kez bile uygulamamanın önemi şu bakın. Eğer A İ H M'e gidilirse bir gün hükümet de bunlar niye hukuk yollarını tüketmedi derse, başvurucunun diyeceği şeylerden biri bir tane örnek versin buna. Şimdi köy yakma davalarını hatırlayacaksınız. Hükümet efendim bunlar Türkiye'de suç, şöyle tazminat var, böyle tazminat var demişti. Sosyal risk ilkesi uyarınca verilmiş tazminat kararları da sunmuştu A İ H M'in önüne. Ama A İ H M şunu sormuştu. Kamu görevlilerinin bundan dolayı sorumlu olduğu bir tane örnek var mı? Ve Danıştay tarafından verilmiş. Şimdi bu bir örnek niye önemli bu vakada? Eğer Danıştay bir kişinin davasını kabul ederse, burada gri bölge yok. Ya ak ya kara. Kabul ederse hepsini iptal etmesi lazım. Çünkü hiçbir soruşturma vesaire yok. Reddederse de hepsini reddetmesi ee, gerekir. Bir kez daha şu rezervasyonu koyuyorum tabii. Hani bu e, A İ H M'in tamamen e, yüzeysel nedenlerle reddetmesine e, engel değil. Çok
Hocam, orada saati görüyorum ama kafanızda bir plan var mı?
bitiriyorum o zaman hızlıca. Sadece şunu söyleyeyim. E, soru, soru cevaba e, kalsın diğerleri.
Ha?
E, şimdi bu e, görevden çıkarılma meselelerinde zorlanacak, A İ H M'deki e, başvurunun zorlanacağı temel husus hangi hakla ilişkilendirileceğiniz. Yani kabul edilebilir bulundu ama acaba hangi hakkın ihlal edildiğini söyleyeceksiniz. Çünkü bunu söylemezseniz ne kadar haklı olursanız olsun önemi yok. Bu kısmını e, söyleyip tamamlayayım. Şimdi bir tabii e, bu kamu hizmetinden çıkarılma meselesinin e, sekizinci madde, yani özel hayatın geniş anlamını ihlal ettiği söylenebilir. Bunun ayrıntılarına girmiyorum çünkü vakit kısıtlı. Ama bir de herkes açısından, mesela akademisyenler açısından onuncu madde ihlali de var. O da net. Onun için hani orada sıkıntı yok. Ama herkes açısından biraz önce söylediğim bu ceza meselesi geliyor. Şimdi altıncı madde e, ceza isnadı veya medeni hak ve ödevlere ilişkin nizalarda adil yargılanma hakkını düzenliyor.
Her iki ihtimalinde düşünülebileceği kanaatindeyim. Yine benim görüşüm bunun ceza isnadı olduğu yönünde. Neden? Doğu Avrupa'dan gelen çok sayıda bu lustration arındırma davalarından bir kısmında bunun bir medeni hak olduğunu söyledi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bir kısmında ise ceza isnadı olduğunu söyledi. O bir kısmı Polonya'ya ilişkin olan davalar. Gerekçesi de şudur. Çok eskiden beri gelen bir içtihadı mahkemenin. Bir, e, muhakeme usulünün ve o suçun iç hukukta nasıl düzenlendiğine bakılacak. İki, suçun genel olarak niteliğine bakılacak. Üç, başvurucunun çarptırılması olası cezanın niteliğine bakılacak. Ve diyor ki bunların sonucunda iç hukukta bu ceza hukukunda düzenlenmese bile ben özerk olarak bunu ceza isnadı olarak değerlendirebilirim. Şimdi Polonya'daki olay neydi? Polonya'da bu arındırma meselesi yalan üstüne kurulmuş. Yani yalan söylerseniz cezalandırılıyorsunuz. Benim eski e, istihbarat örgütüyle hiçbir ilişkim yoktur derseniz ama bunun yalan olduğu ortaya çıkarsa ceza muhakemesine çok yakın bir e, yargılama sonrasında e, arındırma e, prosedürüne tabi tutuluyorsunuz. Şimdi bizde bir usul yok. Ama bu lehe değerlendirilecek bir şey olamaz. Olması gerekirdi çünkü. Ee, ama şu var. Bakın kişiler şununla suçlanıyorlar. Terör örgütü üyesi, e, mensubu veya terör örgütüyle irtibat içerisinde olmakla suçlanıyorlar. Bu ortak Avrupa hukukunda e, her ülkede aşağı yukarı e, yani bu suç düzenlenmişse ceza hukukunu ilgilendiren bir konudur. Bir kişiye seni mahkum etmiyoruz ama sen teröristsin diyemezsiniz. Çünkü bu e, ceza hukukunu ilgilendiren bir konudur. O yüzden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi çok büyük ihtimalle bunu bir ceza isnadı olarak değerlendirmelidir. Lakin eğer değerlendirmezse hala daha altıncı maddenin uygulanma alanı e, içerisindedir. Onun da nedenini söyleyeyim. Şimdi kamu görevlilerinin kamu hizmetinden çıkarılması meselesi çok uzun süredir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin idare hukukuyla özel hukuk arasında tartıştığı hususlardan biri. E, iki tane önemli içtihadı vardı. Pellegrin ve Eskelinen e, davaları. Pellegrin'de kamu gücü ayrıcalığı kullanan e, kamu görevlilerinin davalarının altıncı madde kapsamının dışında bırakılabileceğini söylemişti. Yani şöyle demişti, özel bir bağla devlete bağlı olarak çalışan kişiler e, adil yargılanma e, hakkından altıncı madde kapsamında yararlandırılmayabilir. Kimdir bunlar? Hakimler, savcılar, polisler vesaire. Böylece bir kere bizim açımızdan altıncı maddenin ilk gediği açılmış oluyor. Yani öğretmenler, öğretim üyeleri ve diğer memurlar açısından. Lakin Eskelinen de bir kriter daha geliştirdi ve dedi ki bir, böyle bir istisna var mı? İki, bu istisnayı meşru kılacak bir gerekçe var mı? Şimdi o gerekçe e, nedir? E, mesela özel hukuka yakın bir ilişki nedeniyle hakimle bir devlet davalı oluyorsa yine altıncı maddenin kapsamından yararlanır. Ama hakimin disiplin hukukuyla ilgili mesele e, bu kapsamın dışında bırakılabilir. Nihayet son geldiğimiz nokta ise, ki bu dava açısından çok kritik, dünyada genel bir otoriterleşme eğilimi var biliyorsunuz. Bu Doğu Avrupa'da da yaygın olan bir şey. Macaristan'da e, Urban e, bize bizdeki düzenlemeleri anımsatacak bir yasa çıkarttı. Eski Avrupa İnsan Hakları e, Mahkemesi hakimi Baka kendi ülkesine döndüğünde e, Anayasa Mahkemesi Başkanı oldu. Ve Urban'ın yargı reformuyla ilgili attığı adımları açıkça eleştirdi. Urban da bir anayasa değişikliğiyle e, yargı düzenini değiştirdi. Ve e, hani bunları artık buradan bildiğimiz için tahmin edebilirsiniz. Baka'yı görevden alacak bir düzenleme yaptı. Disiplin cezası vesairesi yok. E, ama Baka'nın görev süresi bitti. Çünkü yeni mahkemeler kuruldu ve onun başına e, gelecek kişinin yeniden seçileceği söylendi. E, Baka tabii Avrupa İnsan Hakları hukuku da iyi biliyordu. Ama hükümet de iddialı bir şekilde, çünkü bir hakimle ilgili almışsınız, e, yasayla istisna getirmişsiniz. Baka kararında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dedi ki bir dakika, o yasanın da bir sınırı var. O yasa o kişi göreve başladığı sırada kamu hukukunu ilgilendiren bir kural olmalı. Aksi takdirde ben buna izin verecek olursam sen sonradan dilediğin yasayı çıkarır, bütün hakim güvencesini, bütün e, kamu hizmetine girme meselesini siyaseten beğenmediğin insanları ekarte etmek için kullanabilirsin. O zaman Eskelinen ve e, Pellegrin'de geliştirilen ilkeyi sonuç olarak şöyle özetleyebiliriz. Bir kanun olacak. Bu kanun sadece kamu gücü ayrıcalığını kullanan kişilerin kamu hukukuyla ilgili e, tasarruflarını e, altıncı madde kapsamından çıkaracak. Bu da yeterli değil. Bu kanun Çıkarmaya ilişkin işlemden önce çıkarılmış olacak. Yani sonradan bir düzenlemeyle e, bunu yapamazsınız. O yüzden cezai isnat geçerli olmasa bile altıncı madde açısından medeni hak ve ödeve ilişkin e, bir niza vardır. Bunu tek tek saymaya gerek yok. Çünkü bir tanesinin ihlali bile e, şeyi yaratıyor. E, işte savunma hakkından tutun da e, dinlenme hakkına, e, adil yargılanma hakkının bütün e, güvencelerinin korunmasını gerektiriyor. Özür dilerim, hikaye biraz uzundu. <laughs> E, belki daha sonra açma imkanı da olabilir. Sağ olun.
Rica ederim hocam. Keyifle dinledik. Ben kesme amaçlı değil ama eğer e, salonun eğilimini anlarsak oraya daha çok vakit ayırırız diye e, biraz zaman kazanmak istedim. İki dakika istiyorsunuz. Çalıştı.
Tamam.
<laughs> Artık saate geçtik.
İki dakikalık bir katkı sadece aslında Kerem Hoca'nın argümanlarını da destekleyecek bir şey bu. Adil yargılanma meselesi kamu görevlileri bakımından orada bir aslında hem AİHM'in e, Anayasa Mahkemesi de e, benzer tutumlar içerisinde birkaç şey var orada. Birincisi, örneğin e, kamu görevinden çıkarma çalışma özgürlüğüyle ilgili olduğu için medeni hak ve yükümlülük kapsamında olacaktır ama kınama olmayabilir. Ona da yani çalışma hakkı, orada çalışma özgürlüğüne ilişkin bir vurgu da var çünkü AİHM'de. E, dolayısıyla bu ihraç meselesinde ben altıncı maddenin kesinlikle olacağı noktasındayım. Bir de e, disiplin cezalarında altıncı maddenin tabii ki uygulanması mümkün. Anayasa Mahkemesi kendinden beklenmedik bir şekilde bu konuda da aslında e, iyi kararlar verdi. Remzi Durmaz ve Düzgit Yalova Gemi İnşaat Sanayi A Ş kararı var iki tane. Bence önemli kararlardır. Oralarda disiplin cezalarında da altıncı madde güvencelerinin e, geçerli olduğuna karar verdi. E, ama aynı şey infaz hakimliği için yapmadı diye de söyleyeyim. Bir de bir şey daha e, desteklemek için yine bu statü değişikliği ya da bir yasayla kişinin görevine son verme hikayesi Türkiye'de daha önce yaşandı. B D D K'da yaşandı. iki bin altıda Anayasa Mahkemesi'nin bence çok önemli bir karardır. O yüzden avukatlara özellikle söylemek istedim bunu bir katkı olarak. Orada da şöyle bir, yalnız bir ayrım var orada. Bence o ayrım da önemlidir. B D D K Bankacılık Kanunu'nda B D D K üyelerinin doğrudan görevine son veren bir madde vardı. Bu çok tanıdık şimdi bize. Bir yasayla oldu ve de bu. Anayasa Mahkemesi iptal ederken iki tane şeye dayandı. Aslında BAKA kararına benzer şeyleri söylüyor. Bir, yasaların genel ve soyut olması gerektiği. Hızlı konuşuyorum, iki dakikam var diye. E, ikinci madde hukuk devletine atıf yaptı. İkincisi ise hak arama özgürlüğü ki mahkeme erişim hakkı üzerinden BAKA'da da yapıldı. Dolayısıyla iki ve otuz altıdan bir iptal karar verdi. Ancak aynı, aynı Anayasa Mahkemesi sonradan bir ayrım yaptı. Dedi ki eğer statü hukukunu değiştirmesinin bir sonucuysa bu anayasaya aykırı değildir. Kişi üzerinde doğrudan sonuç doğuruyor ise aykırıdır. Gümrük Müsteşarlığı ve daha sonra dershane kararında o ayrımı yaptı. Dedi ki statü değişirse kişiler etkilenebilir. Bu olağandır. Ama doğrudan doğruya kişinin hukuki statüsü üzerinde yasayla değişiklik yapmak işte orada genellik ve soyutluk niteliğini kaybeder. Dolayısıyla M İT müsteşarlığı örneğini düşünelim, bir kişiyi etkiler ama statü değişikliğidir.
Burada hukuka aykırılık yoktur ama B D D K'nın hali hazırdaki üyelerinin ya da işte bence Danıştay ve Yargıtay'da da yaşadık bunu. Burada aynı Anayasa Mahkemesi içtihadının takip edilmesi beklenir. Daha konuşuruz biz, e, mesleki deformasyon, o yüzden burada keseyim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ee, Kerem Hocam, baro ile ilgili, baro ve barolar Birliği ile ilgili. Şimdi siz farkında değilsiniz. Bana şöyle bir orta yaptınız. Ben de onu böyle bir doksana takarım ama e, etik olarak onu, o golü atamıyorum. E, sonra atarız inşallah. Şimdi e, <laughs> peki. E, baronun e, ama en azından başta o anlamda bir, bir hakla teslim ettiniz. E, ben de aslında şuraya not almıştım, söylemeyi unutmuşum. Ben de başka bir hakkı teslim edeyim. Bizim yedi tane meslektaşımız e, bu kurduğumuz komisyonun üyesi. E, bu e, panelin var olmasını da onlar sağladılar. E, Kazım Genç, Sercan Aran, Gülsemin Kaya, Deniz Özbilgin, Tuncay Işık, Feryal Üçer ve Sevda Keçeli. E, onlara da buradan teşekkür ediyorum. İsimleri de kayda bu anlamda geçsin istedim. E, Türkiye Barolar Birliği açısından bakacak olursanız, e, yani Metin Bey'i e, Beştepe civarında görmüşler, öyle söyleyeyim. Şimdi e, değerli konuklar, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Risk alıyorum dedim çünkü biz hukukçuyuz, hepimiz konuşmayı çok seviyoruz. Eminim her biriniz çok seviyorsunuz, benim gibi. E, mikrofonu bir dolaştıralım. Yani ilgisiz yerlerde dolaşmayalım istiyorum. Eğer siz e, neleri merak ediyorsunuz, birer ikişer cümleyle dile getirirseniz biz de not alalım. Konuşmacılarımız bir ikinci tur yapalım. E, oralara değinmeye çalışsınlar. Daha etkin olsun, etkin kullanalım zamanımızı istiyorum. E, ama tekrar rica ediyorum. E, lütfen mikrofonu bir dakikadan, hadi bilemediniz bir buçuk dakikadan fazla kullanmayın. E, olabildiğince çok meslektaşımızın e, merak ettiği konuyu öğrenme fırsatımız olsun.
Teşekkürler Sayın Başkanım.
E, dileyen ismini de söyleyebilir, istemeyen söylemeyebilir. E, kayda geçiyoruz. E, daha sonra onu da söyleyeyim. Arkadaşlarınız, aa benim haberim yoktu, aa gelemedim diyenlere hemen diyebilirsiniz ki YouTube'a gidiyorsun. Ee, Ankara Barosu'nun orada sayfası var. Ankara Barosu'nun e, bütün etkinlikleri orada, video kayıtları var diyebilirsiniz. Videoya geçeceksiniz yani konuşurken uyarmış da olayım.
Evet, teşekkürler Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, e, zannediyorum tüm meslektaşlarımızın merak ettiği hususlardan biri. Biraz evvel e, Kerem Hocam e, çok kısa değindi, geçti.
Özellikle e, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının kullanılabilmesi e, yolunun açık olduğunu kendi e, fikrince, bunun e, sebebinin de olağan kanun yollarının kendince olağan kanun yollarının şu an e, işlemeyeceğini dile getirdi. Oysa ki e, bu kanun hükmünde kararnamelerin zannediyorum iki ya da üç tanesinde söz konusu kanun hükmünde kararnamelerin uygulanmasına yönelik işlemlerde yürütmenin durdurulması kararı verilemeyeceği özellikle bir hüküm olarak yer aldı. Dolayısıyla buradan çıkan aksi e, kanıta göre e, yürütmenin durdurulması kararı verilemez. Ancak idari yargı yolu açıktır manası çıkıyor kanımca. E, acaba Kerem Hocam bu konuda ne düşünüyor bir? Bir diğer hususta Kerem Hocam sürekli e, Danıştay, Danıştay diye idari yargı mercini Danıştay olarak nitelendirdi. Acaba bu kanun hükmündeki kararnamelerle özellikle ihraçlara yönelik düzenlemelerde tek e, başvurulacak makamın ya da yargı merciinin ya da görevli mahkemenin Danıştay mı olduğunu düşünüyor. E, bunu da şunun için söylüyorum. Burada tabii e, sadece kamu e, çalışanları, devlet memurları değil, bunların yanında bence e, önemli oranda, e, sayı olarak önemli oranda bir kesim var, asker kesimi. Ve nitekim Askeri Yüksek İdare Mahkemesi gerçi şu an kapatılacağı, yeni bir anayasa hükmüyle kapatılacağı vesaire yolunda çalışmalar var. Ancak hali hazırda Askeri Yüksek İdare Mahkemeleri görevde. Dolayısıyla bu asker kişiler açısından acaba e, düşüncemiz nedir görevli mahkemenin tespiti noktasında?
Teşekkürler.
Sayın Başkanım, çok kısa bir husus daha. Efendim e, Çiğdem e, Hanım da, Çiğdem hocamız da e, özellikle bu kanun olağanüstünde, olağanüstü hal, kanun hükmünde kararnameleri yürürlükten kalktıktan sonra, yani süresi bittikten sonra bir kısım e, başvuruların yapılabileceği yolunda bir beyanda bulundu. E, ancak bu bir hak kaybına neden olmaz mı? Çünkü kanun hükmünde kararnamelerin yayımı ile birlikte efendim özellikle birel işlemler açısından, idari işlemler açısından tebliğ hükmünde olacağı da söyleniyor. Bu durumda acaba bir yargı yolu e, hak kaybı yaşanır mı? E, bu hususlarda değerlendirmenizi rica ediyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ama şimdi şimdi sorular çok hakikaten genel kapsayıcı sorular. Ben de katılıyorum ama e, tekrar tekrar dolaştırırsak hani deneyimimiz bizim zamanı kullanamadığımız yönünde. Aynı soruyu artık sormayacak bir dahaki meslektaşımız. Yani ona gerek yok.
Tabii bunu söylemeye gerek duymadım ama lütfen aynı soruyu tekrarlamayın. Hani bundan farklı olanları alalım.
Ee, Feray Salman İnsan Hakları Ortak Platformu, sanıyorum bu e, panele katılımcıların arasında hukukçu olmayan ya da avukat kimliği olmayan insanlardan bir tanesiyim. E, K H K'lar vasıtasıyla, yani bu arındırma e, meselesinde aslında herhangi bir e, hani e, hukuk yoluna başvurmaksızın idari kararla hazırlanmış olan bu listeler aynı zamanda ayrımcılık hukuku bakımından bir sonuç doğurmayacak mı? Yani bundan da bence bahsetmekte yarar var. Bir ikinci konu da e, Türkiye'de bağımsız, Kerem Hocam bahsetti aslında, bir kurumu atladı. Bence o kurumu da artık ifşa etmekte yarar var. Kamu Denetçiliği Kurumu aslında belki başka bir işlev görmesi beklenen, hani e, iddia edildiği gibi bağımsız, işte anayasal güvencelere sahip olan bir e, kurum, e, kamu denetçiliği, kendi web sitesinde isimleri yayınlayarak kimleri e, attığını e, şey yaptı, yayınladı. Dolayısıyla aslında Türkiye'de şu anda bu meseleye bakabilecek hiçbir kurum yok ve kamu denetçiliği de bu anlamda bence e, yok hükmünde bir e, kurum haline dönüşmüştür. Bu konuda e, belki hani konuşmak istersiniz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bir şey son söyleyeyim ben de, böyle giderken aklıma geliyor. Lütfen bu toplantıları insan hakları örgütleriyle beraber artık yapmanın vakti geldi. Çünkü sorun sadece hukukçuların sorunu değil, gerçekten hani insan hakları meselesiyle uğraşan e, herkesin, hukukçu, avukat değil, meslek dışı olanların da aslında e, beraber yapması gereken bir sürece girdiğimizin de altını çizmek isterim. Ankara Barosu'na da teklif ediyorum.
Teşekkürler. Onu kısaca söyleyeyim. Zaten bizim bu e, az önce isimlerini saydığım arkadaşlardan oluşan komisyonumuz, e, bizim Avukat Hakları Merkezimiz, C M K Merkezimiz ve İnsan Hakları Merkezimizden katılımlarla oluştu. Onun farkındayız. Daha iyi beceririz bundan sonrakileri umuyorum. Başka?
Şimdi e, ses geliyor herhalde değil mi?
Geliyor.
O hal bu hal. Ama hangi sosyal temelden niçin gelmiştir? Ne isteniyordu? Ee, biraz önce bütün e, sayın konuşmacılar e, tabii ki her türlü